Sevdana tutuldum, duygu gibiyim. 12. ayın 31'in 2021'de yazmışım. Coşup gidiyorum aşk deryasında. Gönlüm ise yanar bil sevdasında. Sevda yakıyorsa dev yarasında, sevdana tutuldum, duygu gibiyim. Serime düşen de düşünüyorum. Ben her baktığımda sen karşımdasın, bal lokum gibisin, doyamam sana, sevdana tutuldum, duygu gibiyim. Gülüşün, bakışın yakıyor beni. Deli gibi sevdim, severim seni. Ben de bir şairim, yazarım bizi. Sevdana tutuldum, duygu gibiyim. Sen beni sevdin mi? Ah bir bilseydim. Arzu hallerimi kime yazayım? Diyemedim, sevdim. Dilim tutuldu, sevdana tutuldum, duygu gibiyim. Gökçeoğlu yazar, gönülden sever. Aldım gümüş kemer, veremedim der, derim, derdim çoktur, sevenim yoktur. Sevdana tutuldum, duygu gibiyim.